otuzuncu soruda bir davette misafirlere balık, et ve tavuk olmak üzere üç çeşit yemek ile limonata, meyve suyu ve şalgam olmak üzere üç çeşit içecek ikram edilmiştir. Her misafirin bir çeşit yemek ile bir çeşit içecek aldığı bu davette katılanlarla ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Misafirlerin yüzde kırkı balık, yüzde otuz beşi et ve yüzde yirmi beşi tavuk almıştır. Misafirlerin yüzde yirmisi limonata, yüzde ellisi meyve suyu ve yüzde otuzu şalgam almıştır. Meyve suyu alan misafirlerin yüzde yirmisi balık almıştır. Buna göre balık alan misafirlerin yüzde kaçı limonata veya şalgam almıştır? Meyve suyu alan misafirlerin yüzde yirmisi balık almışsa meyve suyunun oranı yüzde elli misafirler açısından. Yani meyve suyu şöyle diyebiliriz. Misafirlerin yüzde ellisi meyve suyunu alıyor. Bu yüzde ellinin de yüzde yirmisi balık alıyor. O da eşittir bin bölü on bin. Yani bir bölü on. yüzde onu misafirlerin balıkla birlikte meyve suyu alıyor. Geriye kalanları limonata veya şalgam alıyordur. Tamamı yüzde kırk idi balık alanların. yüzde onu meyve suyu alıyor. Geriye kalan yüzde otuz limonata ve şalgam alıyor. Balık alan misafirlerin yüzdesi zaten yüzde kırk. Tamamı bu. Limon veya şalgam alanlar yüzde otuz. O zaman oranımız belli. yüzde otuzun yüzde kırkı oranı, yani üçün dördü oranı yüzde yetmiş beştir. Doğru cevap D şıkkı.